Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayberk. Bugün sizlerle Bed Wars serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün e, Bed Wars serimizin altıncı bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. E, arkadaşlar e, sizinle bir konu hakkında konuşmak istiyorum. E, eğer e, bu arada aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer ne kadar çok beğeni gelirse e, o kadar sevinirim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şey bu aralar video çekemedim arkadaşlar. Baya yani bir iki üç saatten beri de deniyorum yani videonun video çekmek deniyorum. Şu an e, imanım gevredi yani ve bizim yatak gitti, geçmiş olsun. Sen niye ortaya yol yaparsın ki kardeşim? Yataksız bakalım alabilecek miyiz arkadaşlar? İnşallah alırız. Ee, ölmek istemiyorum. Videonun başlığı da en azından çıkmış olur yani. E, yataksız Bed Wars diye ya da başka bir şey koyabilirim arkadaşlar. E, bu arada aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, yatağımız kırıldı. Bakalım bir Türk tarafından hem de bakalım e, yapabilecek miyiz? Şu an lag var sanırım serverda. Evet, lag vardı. Düzeldi gibi. Hala lag var. Bayağı lag var yani. Ee, <clears throat> şimdilik biz buradayız. Ee, sarı takımız arkadaşlar. Ee, yeşil takımda hiç kimse yok. Boşu boşuna oraya gitme. Bizi kim kırdı? Bizi şey kırdı. Nerede? Evet, kırmızı kırdı bizi. Bizi kırmızı kırdı. Bir tane mavi oyundan çıktı. Bir tane mavi orada. Ee, biz şimdi kimi kırarız? Biz şimdi e, kırmızıları kırarız arkadaşlar. E, o kırmızılar zaten bizi kırdı yani. Biliyorsunuz ki. Kırmızılar zaten üç kişi. Ben de zaten ondan korkuyorum. Evet, gel buraya. Seni ne pahasına olursa olsun sizi kıracağız yani. Ee, adam olacaksınız diyorum yani. Öyle yumurta kırmayla, yatak kırmayla falan adam olunmuyor yani. Adam olacaksınız. Ee, hop şöyle yukarıya doğru tırmanalım yani arkadaşlar. Ee, bir tane sarı oraya doğru gitti. Oo, görmüş beni ya.
Gerçekten görmüş yani arkadaşlar. Yapacak bir şey yok diyorum. Ee, yanımda şey e, kazma alacak param da yok. Ee, şuradan yavaş yavaş kaçalım diyorum yani ben. Yoksa biz burada leş ötesi yapacaklar yani bizi. Onu söyleyebilirim arkadaşlar. Ee, bu arada bizim adam gelişiyor yani şu an. Ben mi gelişsem acaba? Evet, aşağı atladık gidiyoruz. Aşağı atladık gidiyoruz. Birisi şaplak atmazsa iyidir. Şimdi <clears throat> şaplak atmadılar ama ben o kırmızıları kırmam gerekiyor yani videomun e, içine etmiş olabilirler. Yukarı çıkmış işsiz. E, videomun içine etmiş olabilirler yani arkadaşlar. Ne diyeyim? Onlar buraya illaki gelecek gibi bir şey yani. E, nerede o? Yavaş yavaş gitsek. Ya biz kazma falan almadan biz bunları kıramayız diye düşünüyorum. Çünkü ee, bedi çok güzel kapatmışlar yani içten dışarıdan falan. Ee, biz bence o mavi var burada. O mavi, gelsen buraya bakayım mavi. Sen mavi değildin, ben yellow'um kardeşim. Sen mavi değilsin yani. Ee, onu sana bir söyleyeyim yani. Mavilere tahammülümüz yok. Kırmızılara hiç tahammülümüz yok. Yani onu baştan bir söyleyeyim. Sen mavi ya da başka takımdan olmayacaktın yani. Adam olacaksınız. Şimdi geliyorum yani kırmızılar. Kırmızılar geliyorum, adam olacaksınız yani şimdi. Adam olmazsanız yani size adam olmayı öğretiriz yani, anlatabiliyor muyum? Neyse, hemen şu kırmızıları kırmam lazım. Kırmazsam bir kere öldüm mü, bir kere aşağıya bok çuvalı gibi düştüm mü gider yani her şey, bütün emeklerimiz. Biz şunu bir aşağı doğru yollarsak ee, çok güzel bir şekilde dünyanın sonuna uçurursak olabilir yani. Gel sen buraya, beni aşağı uçurmaya çalışacak. Lan sende de mi benim skinim var? Onu, onu nereden buldun? Allah Allah. <clears throat> Birisi düştü. Bizi kıran Türk oyundan da çıktı. Hop yukarıya doğru çıkarım. Sizin base'e giderim. Adam olacaksınız. Hatta ben bir kere daha çıkayım da. Belki bunlar uzanır muzanır yine pislik yapar. Ondan sonra ben tahammül edemem yani bunlara. Daha fazla tahammülümüz yok yani. Adam olacaklar ilk önce, ondan sonra gelecekler yanıma. Ayberk aga, Ayberk abi yardım et bize, biz özür dileriz falan diye gelecekler yani yanıma.
Öyle saçmalıklar maçmalıklar yapmayacaklar. Sana diyorum sana, hey. Hazır mısın? Hop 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 hop, kır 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 kır. Kır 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 kır. Abi burası neresi? Bizim burada olduğumuzu gördü. Sen kimsin oğlum? Git lan. Git lan buradan. Ben yukarı. Arkadaşlar gidebiliriz. Şu an gidiyoruz gibi bir şey yani. Adam bizi bulamadı. Adam bizi bulamadı. Yataklarını kıracağım yani o kırmızıların. Kırmızılı adam olacaksın sen. Hala bizim öldüğümüze emin değil arkadaşlar. Canımız da olsun. Şu kırmızıları kıracağız yani çok güzel bir şekilde. Sonra mavileri kırıp oyunu bitirmemiz lazım. Videonun başlığı da çok güzel bir şekilde çıkacak yani. Buna ben inanıyorum yani. İnşallah çıkartırız yani bu videoyu da. Ee, adam yavaş yavaş gidiyor base'inden. Ben de adamı yavaş yavaş kırayım yani. Adam beni görmemiştir inşallah. Hala shift basıyorum ama adamın beni görmemesi lazım ilk başta. Canımız doldu arkadaşlar. Onun bu kadar şey yaptığı yeter diyoruz. Ee, adam hala orada. Adam bence bir şeyler alacak. Ben de şuradan yavaş yavaş çıkayım diyorum yani. Adam bizi bulamasın diyorum. İnşallah rahat güzel bir şekilde çıkarım oradan. Adam bizi görmezken arkalardan dolanıp yumurtalarını da çok güzel bir şekilde kırarım yani yataklarını. Ee, adam beni hala burada olduğumu bilmiyor. Adam benim öldüğümü zannediyor yani. O yönden şanslı bir yön, o, o yönden şanslıyız yani. Ee, adam bizim hala burada olduğumuzu bilmiyor yani sanırım, yoksa gelirdi yanımıza. Bizi affetmezdi yani. Yumurta yatağının kırılacak olmasını görmek. Ee, şuradan alayım ben. <clears throat> Nasıl aşağı düştük onu ben de bilmiyorum. Düşmememiz lazımdı ama adam hala bizim burada olduğumuzu zannediyor ve bırakmıyor yani peşimizi. Adam hala burada olduğumuzu zannediyor. Köylüden alışveriş yaparken onu batırabiliriz yani arkadaşlar.
Adam hala bizi görmedi. Adam neymiş ya böyle? Arkadaşlar adam mal çıktı. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. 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 Ölüyoruz. Arkadaşlar bizi nasıl öldürdü o? O bizi nasıl öldürdü? Ya üf, mavi oyundan çıkmıştı zaten. Kaybettik ya. <clears throat> Arkadaşlar çok e, çok heyecanlı bir Bed Wars e, videosunun da sonuna geldik arkadaşlar. Kazanamadık ama e, bu videoyu atacağım yani. Gerçekten çok çok eğlenceli bir video oldu. E, yatağını kıramadık. Adama helal olsun diyoruz yani buradan. Çünkü bayağı güzel savundu yani. E, gerçekten adama buradan helal olsun diyoruz. E, arkadaşlar e, dediğim gibi videoya like atmayı unutmayın. Aşağıdan hemen iki dakika başından videoya like atmayı unutmayın. E, abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Like, yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar. Ve lütfen like atın arkadaşlar. İyi günler.